Niğde'de faaliyet gösteren Niğde Bağları Kadın Kooperatifi, çölyak hastalarını düşünerek yaptığı ürünlerde tamamen organik malzemelerle üretim yapıyor. Glütensiz üretilen ürünlerde bakliyatlar un haline getirilerek kullanılıyor. Bu sayede kurabiye, pasta gibi ürünler çölyak hastalarına sunuluyor.
Kullandığımız ürünler, beyaz unumuz hiç yok. Dükkanımızda beyaz unla ilgili beyaz unumuz hiç girmedi. Yani modern olarak Ar G E çalışması yaptık. Hem sağlıklı beslenelim hem damak tadımıza da uygun olsun istedik. Bunu göz önünde alırken biraz da çölyak hastalarını da düşündük. Onlar da tabii her şeyi yiyip içemiyorlar. Hem onların da damak tadı olsun, beslenmeleri güzel olsun diye. Mesela bizim bir spesiyel ürünümüz var, germiyan bombası. Germiyan bizim burada nohutuyla ünlü bir yer. Oranın nohutlarını aldık, öğüttük, farklı işlemlerden geçirdik. Onunla ilgili bir germiyan bombası yaptık. Onun yanında emli turtası yaptık. Emli turtası da Emli Vadisi'nden gelen elmalarla yapılan e, turta. Melendiz karamız var. Melendiz karamız da fasulye unuyla yapılıyor. Melendizin de fasulyesi meşhurdur. Yaptığımız ürünlerimizin çok büyük bir raf ömrü olmadığı için sipariş üzerine yapıyoruz.
Sağlıklı olması için şekere yer vermiyoruz elimizden geldiği kadar. Pekmez kullanıyoruz ve bu pekmezi kendimiz yapıyoruz. Ee, elma pekmezi yapıyoruz. Elmadan pekmez yapıyoruz. Hani düşünün, önünüze bir kilo fasulye, bir kilo nohut koyuldu ve bundan ürün geliştirin denildi. Hani çok zor oldu bizim için ama e, sonuçlar çok güzel oldu. Çok denemeler yaptık. Sonuçlar çok güzel oldu. Yüz güldürdü.
Niğde Bağları Kadın Kooperatifimiz de hem üniversite adına hem de derneğimiz adına destekleyerek yapılan ürünlerin geliştirilmesi noktasında, aynı zamanda da bu ürünlerin geliştirilerek dış pazara e, pazarlanması noktasında da destek veriyoruz. E, kadın kooperatiflerimiz biliyorsunuz ki kalkınmanın en önemli unsurları e, ve destek verilmesi gereken en önemli e, kalemlerinden bir tanesi. E, biz de elimizden geldiğince kadınlarımızı desteklemekten şeref duyuyoruz.